İlginç kazalar zinciri İstiklal Mahallesi'nde Konuk Sokak'la Mustafa Kemal Atatürk Caddesi üzerinde gerçekleşti. Kimliği henüz belirlenemeyen bir elektrikli bisiklet sürücüsü sokak arasından caddeye çıkarken önce bir otomobile ardından bir yayaya çarptı. Kazaların ardından yakalanmamak için hızla olay yerinden uzaklaşmak isteyen sürücü, kaldırımda duran çöp poşetine takılarak yere düştü. Tekrar bisikletine binen ve geldiği istikamete yönelen sürücü, bu kez sokak arkasından çıkan bir hafif ticari araca çarptı. Son kazanın ardından araç sürücüleriyle tartışmaya giren elektrikli bisiklet sürücüsünün daha sonra hızla olay yerinden uzaklaştığı öğrenildi. Elektrikli bisiklet sürücüsünün otuz saniye içinde yaşadığı kazalar zinciri çevredeki bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Görüntülerde kazaların ardı ardına meydana geldiği ve sürücünün sürekli kaçmaya çalıştığı anlar yer aldı. Polis ekipleri kimliği henüz belirlenemeyen sürücüyü bulmak için çalışma başlattı.